Arkadaşlar, kanalıma videoya hoş geldiniz. Ben Burak. Bu video sizlerle birlikte aslında bu bir seri olacak umarım. Umarım. Bu serimizde sizlerle birlikte Google'da çoğu insanın yapamadığı bazı şeyleri yapmayı göstereceğim. Yalnız bunları yapabilen ve yapamayan kişilerle dalga geçme, geçenleri yorumlarda yasaklayacağım, bilginiz olsun. Bu ilk videomuzda ne yapalım? Ha, diyelim ki cihaz, bir cihaz Google hesabınıza girdi sizin değil. Onu çıkartacağınızı göstereceğim. Ya da bir eşe dosta verdiniz. Ancak çıkmıyor. Google hesabınızı yönetin diyorsunuz buradan. Buradan güvenlik ve oturum açma. Burada tüm cihazları yönet. Bunu diyorsun. Bir şey yok. Tamam, buna giriyorsunuz. Bunlar bağlı olan tüm cihazlar. Sallıyorum. Bir dakika, ne? Linux. E, e, bir dakika. E, Linux mu? Yok, bu benim benim benim. Bu bilgisayar üzerinden göstereyim. Zaten bu kullanılmıyor artık. Buraya, bu cihaza giriyorsunuz. Ancak sizden bir kimlik doğrulaması talep edecek. Hemen parmak izinizi ya da yüzünüzü doğrulayıp ya da şifrenizi girip yapabilirsiniz. <laughs> Ne ya? Abi hesabıma bir milyar sekiz yüz altmış iki tane koruma ekledim, ne yapayım? Korkuyorum. Çalınır çünkü. Çalarlar mı çalarlar hocam. Hocam ben telefonumdan yapabiliyor muyum? Benim biraz şey yapın. Hemen iki doğrulayayım şunu. Diğer doğrulama yolları. Ee, hocam. Google aşağıda, tamam tamam. Tamam tamam tamam. Neredeydi Google şey? Heh, burada. Ne etti mi? iki yüz yirmi altı sekiz yüz altmış iki. Oo. <laughs> Oğlum şu an yani. Buraya girdiniz, tamam mı? Lan hayat şaşırtırım zaten. Allah'ım yarabbim ya sabır ya. Lan lan. Kaldı ya. Neyse. No.
Bir dakika. Bunu görüyorsunuz şimdi. Aktif olmayan da olabilir. Ben direkt parmağımı okutuyorum. Bunu burada sizin olmayan cihazı seçip oturumu kapat diyorsunuz. Ve oturum kapanıyor. Ancak e, siz yine de dikkatli olun. Cihazınızda eğer bir virüs bıraktıysa cihazınıza erişerek yine girebilir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.